Bence bunun psikolojik bir tarafı var. O karanlık anlarda zihin genelde kendi olumsuz düşünce döngüsüne kilitleniyor ya.
Evet, bir girdap gibi.
Aynen. İşte bu küçük, beklenmedik ışıklar ki bunlar devasa olaylar olmak zorunda değil, o döngüyü bir anlığına da olsa kırıyor sanki.
İlginç.
Mesela bir mesaj, yalnız olmadığını hissettiriyor belki o an. Ya da yağmurun sesi, çayın kokusu gibi duyusal bir şey seni o ana, şimdiki zamana, bedenine geri çekiyor. Düşüncelerden biraz uzaklaştırıyor.
Anlıyorum.
Metin de bunu söylüyor zaten. Işık bazen sadece şey diyor sana. Bugün zor ama bu geçici. Böyle sessiz bir hatırlatma gibi.
Çok ince bir nokta.
Hatta şunu bile ekliyor. Birinin içtenlikle, hani gerçekten merak ederek nasılsın diye sorması bile o an için muazzam bir fark yaratabilir diyor.
Evet, o samimiyet.
Bu sadece bilgi aktarımı değil aslında, derin bir duygu analizi.